Bunun nedeni tamamen rüzgar. Yani hiç rüzgar yok. Bugün de hiç yok rüzgar. Sıfır rüzgar. Tabii şimdi buharlaşınca denizden su buharlaşıyor. Yukarı doğru kalkıyor. Ama hiç rüzgar olmadığı için bir yere gidemiyor. Olduğu yere çöküyor. Biz onu sis olarak zaten. Sis zaten budur. Yani şu anda çöl tozları falan yok yani. Eskiden çöl tozu da bayağı etkili olurdu ama şu anda ortamda henüz daha çöl tozu yok. Sanırım daha birkaç ay sonra <laughs> gelir çöl tozları. Rüzgar olacak. Rüzgar olduktan sonra ki yani bugünden itibaren hava zaten biraz rüzgar sertleşecek gibi, özellikle yarın, çünkü yağışlar da bekleniyor zaten. Şimdi bulutlar da getireceği için o şey dağılacaktır, sis falan kalmayacak.